Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Bu videomuzda matematik ders kitabımızın sayfa 232'de başlayan 5. ünite değerlendirmesi sorularını cevaplayacağız. Aşağıdaki soruları acele etmeden kontrol ederek yapınız. Soruların çözülmesinde ihtiyaç duymanız durumunda arkadaşlarınızdan veya öğretmeninizden yardım isteyiniz. Birinci soru. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Üçgen prizmanın bütün yüzleri dikdörtgendir. Yanlış. Üçgen prizmanın iki yüzü üçgen, üç tane yüzü ise dikdörtgendir. Bu nedenle yanlış. Üçgenin köşegeni yoktur. Üçgenin köşegeni yoktur. Doğru. Dikdörtgen prizmanın 6 yüzü, 8 köşesi, 10 ayrıtı vardır. 10 ayrıtı vardır. Yanlış. Dikdörtgen prizmanın 12 ayrıtı vardır. Bu nedenle yanlış. Kare prizmanın iki yüzü kare şeklindedir. Evet, kare prizmanın iki yüzü kare şeklindedir. Bu nedenle kare prizma denir. Doğru. Dikdörtgenin 4 tane simetri doğrusu vardır. Yanlış. Dikdörtgenin dikey ve yatay olmak üzere sadece 2 tane simetri doğrusu vardır. Yanlış. Silindirin 3 yüzü vardır. Doğru. Silindirin 2 tane dairesel, bir tane de yandaki eğri yüzü olmak üzere toplam 3 tane yüzü vardır. Doğru. Noktayı alfabedeki küçük harflerle isimlendiririz. Yanlış. Noktayı alfabedeki büyük harfler ile isimlendiririz. Dairenin sayılamayacak kadar çok simetri doğrusu vardır. Doğru. Küp, kare prizma ve dikdörtgen prizmanın yüz, ayrıt ve köşe sayısı eşittir. Doğru. İkinci soru. Kareli kağıda cetvel kullanarak bir kare ve bir dikdörtgen çiziniz. Kare ve dikdörtgenin köşegenlerini çizerek belirleyiniz. Sizler de kareli kağıdınıza cetvelinizi alıp bir dikdörtgen çizebilirsiniz. Ben size uzunluklarını veriyorum. Uzun kenarlar 5 cm olsun. Kısa kenarlar ise 2 cm olsun. Bu şekilde dikdörtgenimizi çizelim. İki tane dikdörtgen olsun bu şekilde aynı uzunluklarda. Evet, burası da 5 cm yine. Kısa kenarı 2 cm olacak şekilde. Ve köşegenlerini göstermek istiyoruz. Dikdörtgenin komşu olmayan karşılıklı iki köşesini birleştirdiğimizde bu birinci köşegen. Şimdi diğer köşelerine geçiyorum. Bu köşeleri de birleştirdiğimizde ikinci köşegenini oluşturmuş olduk. Bunu kare içinde yapabiliriz. Defterinizde cetveliniz ile bütün kenar uzunlukları 3 cm olan bir kare çizin. 3 cm, her kenarı 3 cm.
Yine bir kare daha çizin aynısından. Bunun da kenar uzunlukları 3 santimetre olsun. Her kenarı 3 santimetre olsun. Köşegenlerini göstermek istiyoruz. Tıpkı dikdörtgende olduğu gibi komşu olmayan köşeleri işaretleyelim ve cetvelimizi de birleştirelim. Bu birinci köşegen. Şimdi yapmadığımız diğer köşeleri alalım. Bunları da cetvelimizle birleştirelim. Bu da karemizin ikinci köşegenidir. Evet, üçüncü sorumuz. Kareli kağıt üzerinde çizilen doğru parçası modellerinin duruşlarını ifade ediniz. Doğru parçalarımızın duruşlarını inceleyelim. Yatay bir şekilde duruyor. Ne diyeceğiz? Yatay doğru parçası. Evet, dikey duruyor. Dikey doğru parçası ve eğik duruyor. Eğik durduğunu nereden anlıyoruz? Yataya göre hep düşünüyoruz. Yataya göre baktığımızda eğik durduğunu görüyoruz. Eğik doğru parçası. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen şekilleri kenar sayılarına göre isimlendiriniz. 1, 2, 3, 4. Bu bir dörtgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu bir sekizgendir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu bir altıgendir. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da bir beşgendir. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Birinci soru. Doğruyu ifade eden çizgi modeli hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Doğruyu hatırlayalım. Doğrunun iki ucunda ok var. İki ucunun da sonsuz şekilde uzadığını düşünüyoruz. Bu nedenle doğru cevap C şıkkı. Evet, C şıkkında doğru modeli verilmiştir. A şıkkı doğru parçası, B şıkkı ise ışına örnektir. İkinci sorumuz. Yandaki odun parçaları hangi çizgi modeline örnek olabilir? Odun parçalarını incelediğimizde düzgün bir şekilde kesildiğini görüyoruz. Bu şekilde olduğunda biz buna doğru parçası deriz. Evet, doğru parçasının iki ucu da sınırlıdır. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki resimlerden hangisinde ışın modeli yoktur? Işın bir ucu sabit, diğer ucu sonsuza kadar uzar demiştik. Şıklara baktığımızda cami minaresi ışına örnektir.
Lambadan çıkan ışıklar ışına örnektir. Cetvel bir doğru parçasıdır, ışın modeli değildir. Evet, bu nedenle doğru cevap C şıkkı. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki nesnelerin hangisinde açı modeli vardır? Açı olabilmesi için iki ışının kolları arasındaki açıklık olması gerekir. Masayı incelediğimizde masada birçok açı olduğunu görüyoruz. Bakın, masanın köşeleri, her köşesinde açı görüyoruz. Bu nedenle doğru cevap B şıkkıdır. Diğerlerinde açı yoktur. Altıncı sorumuz, noktalı kağıda üçgen, kare ve dikdörtgen şekil modellerini kullanarak bir kaplama örüntüsü oluşturunuz. Evet, kareli kağıdımıza hem üçgen hem kare hem dikdörtgen kullanaraktan bir örüntü oluşturabilirsiniz. Yedinci sorumuz, yanda bir parçası verilen simetrik şekli simetri doğrusuna göre tamamlayınız. Evet, bakıyoruz, bir ev görseli var, aslında yarısı tamamlanmış, diğer yarısını biz tamamlayacağız simetri doğrusuna göre. Önce simetri doğrusundan uzaklaşıyoruz. Evet, bakın eğik bir şekilde eğilmiş sola doğru, biz sağa doğru eğiliyoruz. Çünkü simetrisi neydi? Onun bir yansımasıydı. Evet, çatımızı tamamladık. Aşağı doğru dümdüz iniyoruz. Alt kısmını tamamlayalım. Kapımız yarım. Kapımızı tamamlayalım. Bir de pencereyi de çizelim. Böylece evimizi tamamlamış olduk. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.